Arkadaşlar herkese merhaba. İlk olarak videoya başlamadan önce videoların altına yorum atıp beni desteklediğini söyleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Fark ettiğiniz üzere çok fazla lafı dolandırmadan insanların anlayabileceği şekilde çok kısa bilgiler vermeye çalışıyorum. Ve en önemli noktalara değiniyorum. Bu videoda da birazcık bireysel e, taktiklerimle birlikte en son videodan bu yana nelerin değiştiğini anlatacağım. İlk olarak artık Türk Gücü Federasyonu kulübüne üye bir oyuncuyum ve onların içeriklerini üreteceğimi sizlerle duyurmak istiyorum. Burada gördüğünüz Türk Gücü Akademi kulübü bizim iki kulübümüzden birisi. İlk olarak Türk Gücü Akademi kulübüyle başlıyorsunuz. Girdiğiniz zaman kulübün içerisine savaşlarda ettiğiniz etkin başarınıza göre Türk Gücü Federasyonu'nun yani asıl kulübe girme hakkı kazanıyorsunuz. Tabii ki bu sadece sizler için değil benim için de böyle. Bakın yeni girdiğim için şu an akademideyim. Ee, ilk olarak buranın nasıl bir yapılanması olduğundan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar Türk Gücü Federasyonu Türkiye'nin en büyük O S M kulüplerinden birisidir. İçerisinde onlarca lig düzenleniyor, onlarca etkinlik düzenleniyor ve tabii ki bunları yaparken ödüller oluyor. Büyük maçlar hakkında sağ olsun sponsorlarımız etkinlik düzenliyor ve bu etkinliklere bağlı olarak, e, ödüller veriyor. Büyük WhatsApp gruplarımız var, sohbet ettiğimiz, eğlendiğimiz, e, arkadaşlarımızla vakit geçirdiğimiz. Ve bunlardan ziyade burası büyük bir aile konumunda şu an. İlk olarak o ligimize gelelim. Bakın burada savaşan arkadaşlarımızın, e, listesi, yani Türk Gücü Akademi'nin listesi gördüğünüz T G C'ler, e, yöneticiler tarafından belirleniyor. Tek tek savaş ekipleri var. Savaş ekibi bir, savaş ekibi iki, savaş ekibi üç diye. Öyle rastgele girmiyorsunuz. Düzenli, tertipli bir crew burası. İlk olarak buradan bahsedeceğim. E, bu benim bu crew'daki ilk savaşım. E, ben, e, N K Rudus'u aldığım zaman kadro değeri en aşağıdaki yirmi dört milyon, yirmi beş milyonluk bir takımdı. Şu an yüz otuz beş milyonla <laughs> üçüncü sıraya geldik. Tabii ki dediğim gibi O S M'de transfer yapmak beni dinlediğiniz sürece çok kolay bir hal alıyor. Çünkü transfer politikası videosunda ben size neyin nasıl yapılması gerektiğini çok net bir şekilde anlattım. Gelelim buradaki maçlarımıza arkadaşlar. Bakın burada üst sıralarda tabii ki T G C ekibini görmeye alışın. Biz genel olarak üst sıralardan aşağı düşmeyeceğiz. Ee, bana gelecek olursak bakın buradaki kadro yapılanmamı nasıl yaptın diye soracak arkadaşlarım vardır. Arkadaşlar düşük reytingli takımlarla oynuyorsanız biliniz ki orta sahanızın ya da defansınızın güçlü olması gerekir. Forvet hattınızda sabit oyuncularla oynamanız önemli değil. Ee, ben burada kendi sonuçlarımı sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada, tabi buradan göstermeyeyim, şöyle gösterirsem daha iyi olur.
bir bir dört sıfır. Ee, burada Hajduk Split rakibin en güçlü takımıydı. Slaven Belupo ile bir bir berabere kaldım. Istria'ya bir sıfır yenildim. Bunda takım dizmeyi unuttum maalesef. İki oyuncu eklemedim. Rastgele oyuncular ekledi. Burada Lokomotiva'yı bir sıfır yenmişiz ve bu noktada şöyle lig tablosunu gösterecek olursak altıncı sıradayım. Dediğim gibi burada sürekli savaşlar dönüyor, ekipler oluşturuluyor ve özel ligler kuruyoruz. Yanımıza gelmek isteyen arkadaşlarımız olursa Türk Gücü Federasyonu adına bana yorumlara yazabilir, başvurabilir. Tabii ki saygı, sevgi ve edep en önemli şartımız. Gelelim Şampiyonlar Ligi O S M T R'ye. Arkadaşlar burası, e, değerli Online Soccer Manager T R YouTube kanalının beni davet ettiği ve gerçekten bütün YouTuber'ların olduğu bir lig. E, burada yer aldığım için teşekkür ederim kendisine. Fakat <laughs> gö-, göreceğiniz üzere benim şanssızlığım üzerimde yine gittim en düşük takımı çektim. E, canım sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yani Young Boys'ta şampiyon olmayı düşünmüyorum tabii ki ama elimden geldiğince, e, bu ligin heyecanını arttırmak için çaba sarf ediyorum. Ligde şu an ikinciyim ve maalesef birinci olabilecekken ikinciyim. E, neden diyeceksiniz arkadaşlar. E, şöyle göstereyim. Leipzig'i bir sıfır yendim. Bakın gerçekten yenebileceğimi düşündüğüm bir Red Star maçı vardı. Yani Barış Bey'e karşı onlara da sevgimi iletiyorum. Takım dizmeyi unuttum arkadaşlar. <laughs> Yani yine e, dört dört iki A'ya koymuştum takımı. Hani rakibim ona göre taktik kursun diye. Çünkü benim kuracağım taktik, e, bunun karşısında olacaktı. Hani dört dört iki A'ya göre hazırlansın ama onun dört dört iki A'ya göre hazırlanacağı taktiğe ben anti bir şey yapacaktım. Kadro dizmeyi unuttuk. iki bir yenildik. Can, yani canı sağ olsun, gerçekten benim hatam. Akabinde City'yi iki bir yendim. Tabii bunu kimse beklemiyordu. Ee, bu maç hakkında yorum yapacak olursa çok büyük riskler aldığım bir maç oldu. Niye? Bakın rakibi doğradım. Hakeme göre üç sarı bir kırmızı yedim. Ee, aynı şekilde tabii bakıldığında burada yüzde kırk dokuza yüzde elli birlik bir topla oynamam var. Orta saha dominasyonunu elde ettiğimi düşünüyorum ki burada orta saha oyuncularımın sekiz yedi, sekiz, sekiz ile oynadığını görebilirsiniz. Tabii ki bu lig içinde tekrardan O S M Türkiye kanalına çok teşekkür ederim. Ya burada O S M Central olsun, e, büyük YouTuber'lar ve bakın gerçekten sadece T G C Akademi değil, T G C'nin gerçek oyuncuları da burada bakın gördüğünüz üzere. E, burası güzel bir lig olacaktı fakat dediğim gibi keşke birazcık yukarılarda iddialı olabileceğim bir takım çekseydim. Fakat Young Boys'ta gelebildiğim kadar ilerleyeceğim. Bunun hakkında da geçelim. Bu videoda birazcık fazla konuşmuş oldum. Gelelim bu videoda ben sizlere ne anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun konusu, e, genel olarak ben bir kadromu nasıl yapıyorum? E, bu kadromu nasıl evriltiyorum? Size bunlardan bahsedeceğim. Ve kadro yapılanmamı neye göre seçiyorum? Arkadaşlar bakın. İlk olarak takımınızdaki yaş skalası çok önemli. Bu yaş skalasını neye göre yapıyorum? Sizlere bundan bahsedeceğim.
Bakın arkadaşlar, ben ilk önce bir takım aldığım zaman eğer bir lig ise burada antrenman tarafını fullüyorum. Sonrasında sahaya veriyorum. Ve bunun yapma sebebim şu. Ben oyuncularımın düşük yaşta olan oyuncularıma sürekli aynı kişiye antrenman basıp diğerlerini dostluk maçlarıyla pekiştirmeyi mantıklı buluyorum. Şimdi bunu nasıl planlıyorum kafamda? Bundan bahsedeyim. Arkadaşlar bakın bu noktada orta saha olarak e, sizlere anlatayım. Bakın Vaner on sekiz yaşında bir oyuncu. Ben Elversberg takımına aldığım zaman Paul Wanner yetmiş iki rating ya da yetmiş üç rating falandı. Maksimum yetmiş beş olsun hani. E, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Bakın on sekiz yaşında şu an seksen sekize geldi. Ve bakın şu an dördüncü maç günündeyiz. Ben sadece kendisine antrenman basıyorum. Bakın şöyle bir örnek vereceğim size. Bakın sadece Wanner'a antrenman basıyorum orta sahada. Çünkü bunu niye böyle yapıyorum? Bakın orta sahadaki yaş skalam benim şöyle. on sekiz, yirmi bir ve yirmi sekiz. Şu anda benim ilk amacım Simmons'ı satıp birazcık daha yaşlı bir orta saha almak. otuzun üzerinde. Takıma kaptanlık yapabilecek bir oyuncuya daima ihtiyacım var. Ve benim daha önceki takımlarıma baktığınız zaman YouTube'daki diğer videolarımda görebilirsiniz. Mutlaka otuz yaşının üzerinde bir forvet hattında ya da orta sahada oyuncum olur. Ve bu oyuncuyu ben neye göre seçiyorum? Bakın kesinlikle şunu çok net bir şekilde söylüyorum. Şu an bu taktiği de çok fazla söyleyen yoktur. Ben daha önceki videolarımda da bunu savunuyordum. Ben bildiğim her şeyi şeffaf bir şekilde anlatacağım diye bir söz verdim kendime. Bakın sonuçlara geliyorum. Bu maçta bana diyor ki Kramaric kadroya liderlik yapacak bir oyuncu değil. Bence kaptanlığı kaldıramadı. Ben takımımda bakın otuz üç yaşında diye ona vermiştim. Bundan sonra gideceğim Cuadrado'da deneyeceğim. Cuadrado'da da olmazsa Ferri'de deneyeceğim. Onlarda olmazsa bu oyuncuları satıp yeni oyuncular alacağım kendime. Çünkü bir takımın kaptanı gerçekten oyuna yüzde beşe yatkın etki edebilecek bir noktada. Gerçekten doğru kaptanla oynamak çok önemli. Ve o yüzden takımınıza yeni aldığınız zaman ilk olarak genç oyuncuları alıp bir iki tane yaşlı oyuncu tutun. Fakat takımınızın kadro kitlesi iki milyara yaklaştığında, bir buçuk milyara yaklaştığında mutlaka takımınızda en az iki adet yaşlı oyuncu olsun ve biri forvette biri orta sahada olsun. Ve bakın gördüğünüz üzere ben sadece aldığım oyunculara bakın burada Lamine Yamal, burada Vaner. Bu ikisine antrenman basmaya başladım. Neden sadece bu ikisine antrenman basıyorum? Çünkü bakın benim oyun stilim bu şekilde. Ben stadyumu fulllediğim için antrenmanım full burada. Bunu size canlı bir örnek olarak şu an şunları bitireceğim. Bakın Haaland'a bastım şu an.
Şunların hepsini bitiriyorum. Bakın sekiz saat on iki dakikam var. Bakın hücum antrenörümde Lamine Yamal'ın gelişimi yüzde altmış altı. Ben Lamine Yamal'a bir antrenmanın üzerine bir antrenman daha bassam maksimum yüzde altmışa düşecek. Bakın Yamal'a basıyorum. Bakın Vaner'in artışa bakın elli iki. Her gün antrenman bastım çocuk hala yüzde elli yüzde elli artıyor. Defansa bakıldığında şu an oyuncu olarak basabileceğim hani genç bir oyuncum yok. O yüzden Diaz'dan devam ediyorum. Burada Courtois'dan devam edeceğim. Ve bakın benim burada asıl söylemek istediğim şey şu. O S M'nin yapay zekasına ait en önemli trikler şu şekilde işliyor. Bakın oyuncularınızı nasıl yapılandırdığınız çok önemli. Bu bir taktik videosu değil, daha çok bireysel bir video oldu. Hani ne durumda olduğumuzu anlatacağım. O yüzden burada verebileceğim en önemli taktik şu arkadaşlar. Yaş skalanızı en az takımınızda iki yaşlı ve o yaşlıların takım kaptanlığını kaldırıp kaldıramayacağına göre seçmenizi mantıklı buluyorum. Ve tabii ki dediğim gibi takımınızda genç oyunculara yer verin. Ve eğer bir lige sıfırdan başladıysanız, benim gibi oynamak istiyorsanız stadyumda antrenmanı fullleyin arkadaşlar. Sonrasında rahatınıza bakın. Çünkü niye? Bakın bu Elversberg üzerinden sizlere daha videolar çekeceğim. Ve emin olun bu, e, Paul Wanner şu an seksen dokuzda. E, bu ligin sonunda bunun ben yüz kırklara kadar geleceğini düşünüyorum. E, bu videoluk anlatacağım şeyler bu kadar. Yani daha çok bireysel bir açıklama videosu oldu. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bu videodan sonra kendi dört üç üçümden ziyade büyük bir dört beş bir ve dört iki üç bir anlatacağım. Uzun zamandır denediğim orta saha dominasyonunu artık elde ettiğimi düşünüyorum ki City maçında da gördüğünüz üzere hani burada gerçekten yani Manchester City burada, ben buradayım ve City'yi iki bir yendik ve bugün yine City ile oynayacağım. Bakın bugün yine City ile oynayacağım. City dört üç üç oynayacak. Bugün ben yine değişik bir taktikle çıkacağım. Bunlar hakkında da detaylı videolar çekeceğim. Abone olup, e, beni takip etmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınız için gerçekten teşekkür ederim. Herkes beni desteklemek zorunda değil. Yorumlara gelip sapkınlık çıkaran arkadaşlara da söyleyeceğim şey şudur ki ben eleştiriye açık bir insanım. E, gelip benimle konuşabilirsiniz. Beni desteklemek zorunda da değilsiniz. Ben kendi adıma doğru olanı yapıyorum. Sizlerin de doğruları benimle uyuşuyorsa takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim.